Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig'de yeni sezon hafta sonu oynanan karşılaşmalarla başladı. 2. Lig Beyaz Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor ise yeni sezonun ilk maçında deplasmanda 1461 Trabzonspor FK ile karşı karşıya geldi. Ortahisar Yavuz Selim Stadında oynanan karşılaşmayı İstanbul bölgesinden hakem Yakup Özhan yönetti. Karşılaşmanın ilk yarısı iki takımın kontrollü oyunuyla geçti. Maçın ilk yarısı golsüz eşitlikle sona erdi. İkinci yarıya hızlı başlayan taraf temsilcimiz Ispartaspor'du. Gol arayan Ispartaspor lehine hakem penaltı verdi ve Kubilay Türk Yılmaz'ı kırmızı kartla oyun dışı bıraktı. Kazandığı penaltıyı gole çeviren ev sahibi 1461 Trabzonspor FK karşılaşmada 1-0 öne geçti. Ispartaspor ise bu dakikadan sonra 10 kişi kaldı. Bu golden sonra Ispartaspor gol arayışlarını sürdürdü. Ancak hakemin kötü yönetimi maçın önüne geçti. Karşılaşmanın son bölümünde Ispartaspor kontra ataktan yediği golle 2-0 geriye düştü. Maçın son düdüğüyle birlikte karşılaşma sona erdi ve temsilcimiz Ispartaspor sezonun ilk maçından 2-0 mağlup ayrıldı. Maçı izleyen Ispartasporlu taraftarlarsa hakemin kötü yönetimine tepki gösterdi.